Açık abi mikrofonu. Evet. Hocam önce bir fotoğraf alalım, ondan sonra.
Tabii tabii. Öncelikle herkese iyi akşamlar. Hepinize de çok teşekkür ediyoruz ilginiz ve desteğinizden dolayı. E, maça sizin de gördüğünüz gibi ilk kırk beş dakika gayet iyi başlayıp iyi bir mücadele sergiledik. E, işte direkten dönen topumuz, bir tane yüzde yüz kaçırdığımız golümüzün dışında mücadele gayet kıyasıya eşit bir şekilde devam ettirebildik. Ama ikinci yarı rakibin işte fiziksel özellikleri, fiziksel anlamdaki kaliteleri ortaya çıkmaya başladı ve topu artık tutamamaya başladık. Şimdi önümüzde bir Macaristan maçı var. Macaristan maçına odaklanacağız. Bu takım mutlaka ve mutlaka playoff'ta göreceksiniz. Türkiye takımını Avrupa Şampiyonası playoff birinci grubunda mutlaka göreceksiniz. Öncelikle oyuncularımla çok gurur duyuyorum. Verdikleri mücadele hem kadın futbolunun gelişimi adına hem de milli takımdaki sergilemiş oldukları mücadele, böylesine bir takımla başa baş bir mücadeleye girdikleri için son derece önemli buluyorum. O yüzden hiçbir şekilde başımızı öne eğmeden ikinci maça odaklanıp en iyisini ikinci maçta vermeye çalışacağız. Ve sizlere de umarım playoff haberini keyifli bir şekilde vereceğiz.
Soru varsa soru varsa alabilirim. Buyurun.
İhlas Haber Ajansı Gönül Hocam, siz de dediğiniz gibi ilk kırk beş dakikayı iyi oynadık, baskılı pozisyonlar ürettik. Evet, son vuruşlarda sonuç alamadık ama e, ikinci yarıda rakibin fiziksel üstünlüğünden bahsettiniz ama ikinci yarıya başlar başlamaz direkt gol sinyalleriyle başladılar. Yani bizim ikinci yarıda e, kırılma noktamız, oyuna başlama noktamız, noktasında ne oldu? Yani neden o tam olarak?
Ya devre arasında zaten çok yorgun girdik. Ee, şimdi takdir edersiniz ki karşınızdaki rakip İsviçre, e, size olarak sizi sürekli zorluyor. E, G kuvveti diye bir şey var. Omuz omuza her mücadelede oyuncularımız aslında zaten yıpranmıştı. E, o yıpranmayı toparlamaları o on beş dakikanın içerisinde çok mümkün zaten görünmüyor. E, olabildiğince oyuna yeni isimleri katarak aslında biraz olsun dengeye getirmeye çalışacakken e, zaten golü yedik. Ondan sonra da motivasyon anlamında da düştü. E, ister istemez fitness olarak bizden seviye olarak çok üstünler. Biz on bir gündür kamptayız. Bu seviyeyi ancak getirebildik. İşte bir kırk beş dakika en iyi oyunumuzu ortaya koyabiliyoruz. Ama rakibin oyuncularına baktığınız zaman hepsi dünya starı, en iyi kulüplerde, en iyi şartlarda, en iyi level'da mücadele ediyorlar. İster istemez o fark ortaya çıkıyor. Mental anlamda zaten yorgun giriyorsunuz devre arasına ve ikinci yarıya girdiğinizde irade gücümüz düşüyor.
E, ilk başta da böyle çok canlı başlayınca İsviçre e, biraz gömülmeye de başladık. Ondan sonra oyunu işte golden sonra biraz toparlayıp devam ettirmeye çalıştık ama dediğim gibi fiziksel anlamda e, düşüşe geçtiğiniz andan itibaren irade gücünüz azalıyor. İrade gücünüz azalınca karar verme mekanizmanız doğru çalışmıyor. Aslında zincirleme şekilde e, teslim oluyorsunuz rakibe. Ama yine de oyuncularım teslim olmadan ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Bu bizim için çok önemli bir veri. Biz geçmişte e, bu tarz rakiplerle oynadığımızda çok ciddi farklar yiyip e, çok ezildiğimiz dönemler oldu. Ama bugün ezilmeden e, son dakikaya kadar e, ellerindeki imkanlarla, fiziksel imkanlarıyla mücadele etmeye çalıştılar. E, o yüzden çok e, bizim tarafımızdan çok olumlu bir gelişme olarak da görüyoruz.
Bir tane daha sorayım.
Devam edebiliriz. Buyurun. Evet, tabii tabii.
E, mutlaka playoff'ta olacağımızı söylediniz. E, bu Macaristan maçında mutlaka kazanacağız anlamında dil olarak yorumluyorum. Macaristan takımını fiziksel olarak bizim takımla mukayese ettiğinizde evet şu an bugünkü rakibimiz çok üstünde ama e, Macaristan'la bunu nasıl yorumlarsınız mukayese?
Hemen ileteyim. Şimdi e, İsviçre yirmi dördüncü sırada FIFA sıralamasında, Macaristan kırk birinci sırada, biz altmış birinci sıradayız. Macaristan'ın ilk maçında iyi bir taktikle karşı karşıya gelmiştik ve e, attığımız ikinci yarıda bulduğumuz gollerle iki bir yenmeyi başardık. Playoff'lara kalmak için bir puan bile almamız bizim için yeterli. E, o yüzden playoff'lara ilk üç takım gidiyor. O yüzden şansımız çok yüksek. E, o yüzden e, herhangi bir sıkıntı olacağını açıkçası düşünmüyoruz. Macaristan takımı yine size olarak bizden üstün ama oyun kalitesi bir İsviçre değil. Biz o yüzden kendi oyun kalitemizi ortaya koyup şimdi işte şu dakikadan itibaren oyuncularımızın iyi bir dinlendirme ve rejenerasyonla başlayıp toparlanmalarını hızlandırıp e, diri bir Türkiye ile Macaristan karşısına çıkmayı planlayacağız. E, o yüzden inşallah o fark çok fazla görünmeyecek bu sefer.
Var mı başka soru arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar, ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Ali'cim gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Sen soru sorarsın diye bekledim, sormadın.
Parmak
Yaptın mı? Görmedim. Annesinin bir tanesi.
soru şimdi.
Yok yok yok.
Söylenme.